Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Lorin.
Ben Devran.
Ben Helin. Bugün sizlerle birlikte cips challenge yapıyoruz. Burada kağıtlarımız var. İçinde mayonez, ketçap
ve yoğurt bulunuyor. Burada da wasabili bir de normal cipslerimiz var. Kime wasabili gelirse normal yiyor. Eğer normal cips gelirse bu soslardan buradan çekerek kağıtlardan hangisi gelirse soslara bandırıyor. İlk Lorin başlıyor. Başla Lorin.
Evet. Hangisini alsam şunu alacağım.
Önce bir ısır. Normal mi? Tamam. Kağıt çek.
Ay arkadaşlar açamadım. Ketçap. Bandırıyorum.
Ketçap çıktı. Bandır. Şimdi sıra bende. Ben de şunu alayım.
Bunu katlayalım.
Normal. Bunu gene içine koyalım. Şöyle katlayalım. Karıştıralım.
Karıştıralım.
Bir daha çekelim.
Ne çıktı? Nasıl?
Bakıyorum hemen.
Normal mi?
Yine bana da ketçap çıktı. Yine katlayalım.
Normal çıktı galiba.
Karıştıralım. Bakalım bandıralım şöyle.
Oh.
Güzel. Sıra elinde.
Ben de sıra ben de şunu alacağım.
Tamam. Tadı normal mi?
Hayır hayır. Su iç bir de seninle ne yapacağız? Bir şey yapacağız.
İyi yap.
Onu yemene gerek var mı?
Gerçekten wasabi mi çıktı?
Bak. Bakayım.
Galiba evet.
Bunları mısır?
Evet.
<laughs> Ben bunu yemem. Çok acı.
Yok onu koy.
Arkadaşlar size bir tane mektup yazmıştım. Okuyacağım şimdi. Sizi çok seviyorum. Abone olmayı unutmayın.
Çok acı.
Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Onu sonda yapsaydım keşke. Kamerayı da şöyle gösterelim. Kalpler de var burada bir sürü.
Evet. Ben bunu şimdi kaldırayım.
Şimdi gene Lorin'de sıra. Bu arada kağıdın içine koyalım mı?
Çok heyecanlıyım. Umarım mayonez çıkar arkadaşlar.
Ben arkadaşlar. Hadi bakalım.
Arkadaşlar şansınızı gönderin.
Hadi Lorin hızlı yap da videonun sonunda çok uzun olmasın.
Sonradan geliyor. Wasabi! Ben bunu yerim.
Gerçekten wasabi mi?
Var mı?
Normal.
Tamam.
Şimdi kağıt çek.
Hayır, wasabi.
Wasabi değil, normal.
Yiyebilirsin. Bakıyorum. Sonra yer. Çünkü. Ketçap. Niye hemen ketçap çıktı?
Bence bu ketçapı bir daha çek.
Ya ben onu bir kere
Başka bir şey çek çünkü hep ketçap geliyor.
Evet. Evet. Bir de karıştıralım çekmeden önce bence.
Bu sefer iyi çekin ya. Allah Allah, benim.
Ben hiç kağıt çekmedim. Çünkü wasabi geldi.
Bakalım. Galiba bu seferki farklı ketçap olmasın.
Mayonez.
Mayonez çıktı. Mayoneze de bandıralım.
Alayım mayonezimi. En sevdiğim şey mayonezdir. Mayonez sever yani.
Nasıl?
Ya ben yoğurt çıksın istiyorum cipse.
Sıra bende. Umarım bana wasabi gelmesin. Ne geliyorsa gelsin.
Bu ara burada yoğurt da var.
Yok, normal. Ben de şunu çekeyim.
Niye? Aa, ben de karıştırarak seçelim. Bu arada bu benim abim alıyor.
Yoğurt çıktı.
Ben de bunun ablası alıyorum.
Yoğurt.
Yoğurt.
Şunu da atalım böyle.
Benim istediğim çıktı. Ay.
Yoğurt. Hop hop. Aa, içinde kırıldı. Gelmiyor yoğurt.
Çok komik. Neyse. Ama Helin'e şu anda üzüldüm, bir şey diyeceğim.
Güzel.
Helin'e şu anda üzüldüm.
Buyurun.
Allah düştü. Neyse, düşeni alayım. Evet, düşen iyidir bence. Karıştırayım ben senin için.
Normal mi?
Normal.
Tamam.
Al bakalım.
Soslardan birini çekelim.
Çektim. Çektim, umarım yoğurttur. Ay, çok heyecanlıyım.
Galiba mayonez.
Helin yoğurtu çok sever bu ara. Mayonez. Mayonez.
Mayonez çıktı.
Helin mayonez hiç sevmez. Ben katayım istersen abi.
Mayonezi hiç sevmem.
Bandır.
Normalde az batıracağım. Tamam.
Tamam. Sıra genel oyunda.
Ama cips iyi gidermiş. Sen de değil mi?
Yok, sen de.
Cips iyi gidiyor.
Aynen ben de.
Arkadaşlar cips iyi gidiyor.
Tamam.
O zaman arkadaşlar videonun sonuna gelelim.
Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Abone olmayı.
Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.